Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi video çekeceğiz. Videomuzda ilk başta gidiyoruz, Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ta çok acayip. Bakalım bugün ne yapacağız Minecraft'ta arkadaşlar. Dün bir sürü dünyamız var arkadaşlar. Bakalım bugün Minecraft'ta dünyalarımızı nasıl açacağız. Bugün belki sizinle başka şeyler de yaparız, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'a gidiyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta ben hastayım arkadaşlar. Deliyim Minecraft'ta, deli deli. Gördüğünüz gibi 5 tane video çekmiştim. Bu videolara da tam 700 like bekliyorum. Evet arkadaşlar.
Yeni bir heyecan. Yeni arkadaşlar. Aynen, yeni bir arkadaşımız gelecek. Hazır mıyız?
Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz. Evet arkadaşlar. Oyuna giriyoruz şimdi. Hangi dünyaya girsek?
Çağırmadan önce
Hangi dünyaya girsem? Hangi dünyaya girsem?
Söylemek istiyorum. Ayrıca Alara'cığım
Şunu saymayayım, bunu yapmaya çalıştım. Muhammed Mustafa mı?
Görüşüyorduk ama böyle görüşmek daha da güzel oldu.
Karagümrük köy mü? Arkadaşlar hangisi?
Söylemek ister misin? Öyle
Bence benim fikrim Karagümrük köy arkadaşlar. Bu köyü daha yeni yaptığım için. Evet arkadaşlar, bu köyü daha yeni yaptığım için.
Hoş geldin bir tane.
Bu köyü daha yeni yaptım arkadaşlar. Sıra dağların altında antik şeyler olabilir. Şey biliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'a. Minecraft. Evet. Evet. Açılmak üzere. Videomuza devam edeceğiz. Hala oluşturuluyor. Bugün sizinle Hala Oluşturuyor ama olmadı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu ses Minecraft'ın sesi arkadaşlar. Bilmeyenler, bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Evet arkadaşlar, kısalım, belki rahatsız olmuşsunuzdur. Ve bugün işlediğim, bakalım bugün ne yapacağız, aklıma da bir şey gelmiyor. Belki bir apartman dikeriz, kuyu yaparız, cam yaparız. İşte arkadaşlar farklı farklı şeyler. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar açılmak üzere ve açıldı. Arkadaşlar evdeyim, televizyon izliyordum en son. Bakın arkadaşlar evimdeyim gördüğünüz gibi. Burada benim koltuğum var. Masa var arkadaşlar. Televizyon var. Yatağım var arkadaşlar şurada. Burada sandığım var, hiç boş. Şömine var. Burada da pencere var. Dışarı çıkınca göstereceğim size.
Sahibini bulduk, atanı kaybettik. Çok fazla mesaj var. Neyi kaybetti? Atanı kaybettik. Çok fazla mesaj var.
Arkadaşlar öncelikle şunu düzeltelim. Sonra ne yapacağımızı öğreniriz.
Pazar yerim arkadaşlar. Düzeltmeyi unutmuştum. Pazar sarı yapıyorum ama ben kırmızı rengi daha çok seviyorum. Kırmızı yaptım bu. Para tezgahım. Ben burada para kazanıyorum arkadaşlar. Bazılarınki de var ama benimki daha güzel bence. Arkadaşlar sizinle Karagümrük köyünde ne yapalım? Onu düşünelim şimdi. Yeni yapılar mı yapsak diyeceğim arkadaşlar. Olmaz. Aklımda birkaç şey var ama inşallah. Ben neydi bir şey yapmadım. Bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir şeyler yapalım. Ne yapacağız? Ben böyle envanteri gezince aklıma şeyler geliyor arkadaşlar. Bunlardan belki bir şey bulurum. Evet. Evet arkadaşlar, ne yapalım bakalım, ne yapsak. Evet arkadaşlar, videomuzda ne yapsak, ne yapsak. Arkadaşlar size bir şey gösterecektim, unutmuştum. Nerede lan bu, nerede? Merhaba arkadaşlar, şimdi aklıma geldi. Pardon, çok çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi sizinle nasıl büyü yapılır onu öğreneceğiz. Önce büyü masamızı alıyoruz. Ben neterit kılıç istiyorum. Evet arkadaşlar, büyü yapmak istiyorsanız, kılıcınızı renklendirmek istiyorsanız böyle bir şey, yani büyülü kılıç yapacaksınız arkadaşlar. Bu daha da çok güçlendirir. Bir büyü masası lazım. Koyuyoruz arkadaşlar büyü masamızı. Açıyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin arkadaşlar, bakın lacivert taşı koyuyoruz. Kılıcı koyduktan sonra Şuraya bastığımızda işte görüyor musunuz arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, ateş boyutu, yani çok güçlü bir silah. Bakın güçlü bir neterit kılıcım var şu an. Arkadaşlar size şimdilik bunu öğrettik. Şimdi arkadaşlar hazırsanız ne yapak? Arkadaşlar bugün sizinle balık tutacağız. Sizinle bakalım yer altında ne buluruz. Arkadaşlar hatta buldum buraya. Bir ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bir şey bulamıyorum. Siz buldunuz mu acaba? Bir şey bulamadım. Bir şey yapıyordum ama bulamadım şimdi arkadaşlar. Heh, deniz kulesi yapacaktık arkadaşlar. Deniz kulesi yapacağız. Hayır. Deniz kulesi nasıl yapılır size onu göstereceğim şimdi. Deniz kulesini yapalım şimdi. Aslında kırmızı beyaz tuğlalardan yapılıyordu. Arkadaşlar ben her şeyi kırmızı beyaz yaptığım için bu sefer sarı yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. Böyle yapacağım ben arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi günleri koyuyorum. Siz belki başka bir şeyden de yaparsınız. Ben farklı bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi diziyorum kuskulemi. Evet arkadaşlar. Videoma abone olup like atmayı hiç unutmayın. Sizin için 24 saat uğraşıyorum bir video çekmek için. Sizin için arkadaşlar. Başka hiç kimse için değil. Lütfen arkadaşlar siz bu emeğimi destekleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomu like atıp abone olmayı gerçekten unutmayın. Sizin için emek uğraşıyorum. Neyse yapalım şimdi.
Evet arkadaşlar, burada bitiyor tabi. Evet, şimdi deniz feneri lazımdı arkadaşlar bana. Bir şey lazımdı böyle aynalı kapalı bir şey arkadaşlar. Bulamıyorum. İşaret ışığı. İşaret ışığı lazımdı arkadaşlar. Buldum. Böyle bir şey lazım arkadaşlar bana. Şimdi bir tane de cam alalım. Böyle bir deniz feneri yaptım. Süs olsun diye de şuraya bir tane kapı koyacağım. Demirden olsun. Süs için koyuyorum. Böyle bir deniz feneri yaptık. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Böyle bir deniz feneri yaptık. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay diyorum.